Ana babaya hürmet edeceğiz. Zaten Peygamber Efendimiz buyurmuş ki, annesi babası sağken onların sağlığına yetişip de cenneti kazanamayan kerata burnu yerde sürtsün gibi böyle bir ifadesi var. Ragime entu racülün efendim diye başlıyor. Yani burnu yerde sürtsün. Neden? Ee, insan anne babasına hizmet edip dua ed, duasını alırsa cenneti kazanır, kolay kazanır. Bu kolay kazanmayı bile becerememiş. Tuh, yazıklar olsun demek yani. Onun için anne ve babaya hürmet edeceğiz. Anne ve babamıza çok fırsatı kaçırmayacağız. Sağ iseler hürmet edeceğiz, yardım edeceğiz. Efendim duasını alacağız, etrafında döneceğiz, sabah gideceğiz, akşam gideceğiz, hediye alacağız, masraf yapacağız, giyim alacağız, çorap alacağız. Kış geldi, yün çorap, yaz geldi, efendim ince çorap, belin üşür baba, al sana yün kuşak, bilmem ne vesaire vesaire. Yani ne yapıp yapıp anasının boynuna sarılacak, efendim bilmem ne, tabii artık o inci boncuk istemez yaşlanınca da artık neden hoşlanırsa yiyecek, içecek, giyecek vesaire vesaire duasını alacak. Bu da iyilik, şey anne babaya iyilik.